Çocukluğumun sokak kokusu, her yanda sanki çiçekler açardı. Bastığım toprak, gördüğüm renkler o zamanlar bir başka coşardı, bir başka bakardı gözler. Çocukluğumun hayat sevdası, renkli renkli bilyeler, ip atlardı, istop oynardı. O zaman hayatı seksek sanırdı o küçücük yürekler. Çocukluğumun şeker sefası, mutluluk tadındaydı pamuk şekerler. Cıvıl cıvıl gülen suratlar, sarılan insanlar. O zaman saklambaç oynardık. Bir, iki, üç. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Çocukluğumun bayram sedası, çığlık çığlığa bağıran, sevgiyi, dostluğu, mutluluğu andıran, heyecanla bayram kıyafetleri giymeyi bekleyen, bayram şekeri almak için kapı kapı gezen, belki yaramaz, belki edalı, belki de sadece çocuk işte. Soluk soluğa koşan, sadece sevmeyi bilen minikler. Çocukluğumun hayalleri, belki de bugünü hiç beklemediler. Böyle olsun istemediler. Hep pespembe göründü bulutlar. Böyle siyah değildi, maviydi gökyüzü. Ağaçlar yeşil, çiçekler rengarenk. Buram buram sevda kokardı memleket. Gözlerde hüzün değil, umut vardı. Bilinmezdi hayatın yaşamak için zor olduğu. Masumdu korkular. Sade karanlığı bilirdi, bilirdi. Bilinmezdi ileride aydınlığa hasret kalınacağı. Ah, ah, çocukluğumun acele zamanı. Büyümek isterdik, çabucacık bir çırpıda. Bilseydi büyümenin zorluğunu, ileride keşke çocuk olsam denileceğini. İstemezdi aydınlığını bu kadar çabuk söndürmeyi. Ağır ağır yürürdü kaderin kollarında, her anın tadını çıkararak.